Aztek İmparatorluğu'nun yıkılışı ve Hernan Cortes'in rolü. Aztek İmparatorluğu'nun yıkılışı ve Hernan Cortes'in rolü, on altıncı yüzyılda Meksika'da gerçekleşen önemli bir tarihi olaydır. Hernan Cortes, bin beş yüz on dokuzda İspanyol liderliğindeki keşif ve istila seferine liderlik etti. İspanyol kuvvetleri, Aztek İmparatorluğu'nu ele geçirmek için harekete geçtiler. Cortes'in liderliğindeki İspanyol güçleri, yerli halk arasındaki siyasi çekişmeleri kullanarak ve yerli müttefikler edinerek Aztek İmparatoru Moctezuma'nın başkenti Tenochtitlan'a girdi. Ancak Cortes'in liderlik ettiği İspanyol güçleri, yerli halkın direnişi ve salgın hastalıklar nedeniyle zorlu bir mücadele yaşadı. bin beş yüz yirmi birde İspanyol güçleri Tenochtitlan'ı ele geçirerek Aztek İmparatorluğu'nu sona erdirdi. Hernan Cortes'in liderliğindeki İspanyol istilası, Amerika kıtasındaki Avrupa sömürgeciliğinin başlangıcını işaret ederken, aynı zamanda yerli halklar için trajik bir dönemin de başlangıcıydı.